Arkadaşlar merhaba. yedi Haziran iki bin yirmi dört Cuma gününe geldik. Herkesin öncelikle Cumasını kutluyorum. Yakında bayram da geliyor. Evet, e, Bursa'da bugün Yeşil Bursa'mızda on koşu program var. Açık yayınımız bu. İstanbul yayınımız da var arkadaşlar. İstanbul'da e, bol bol orada da bankolarımız var, teklerimiz var. İstanbul e, yarışlarının bir aksilik olmazsa Premium Star üyelerimizin şimdiden e, ben tebrik etmek istiyorum <laughs> diyebilirim. O derece yani güzel bir çalışma oldu. Kapalı yayın olması da bizim için güzel arkadaşlar. Çünkü e, tahmincilerin verdiği yayınlar, tahminler manipüle oluyor. Böyle az azınlık olduğu zaman hiç kimse girip de ne oluyor demiyor. Zaten onlar sistemden varsa kazanacak, kazanmaya yakın at, e, kuponları izleyebiliyorlar. Manipülatörlerden bahsediyorum. Evet. Birinci koşu on üç otuzda başlıyor. E, şartlı iki, dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada üç numaralı Cavidan Sultan Alican İnci ile e, ilk atımız. Bu safkandan biz bugün çok güzel bir çıkış koşusu bekliyoruz. E, bir numaralı Sude Nur, e, Kürşat Yılmaz. Aynı şekilde aslında şöyle söyleyeyim, üç ve birden de yani e, burada da çim pist olarak da güzel bir koşu bekliyoruz zaten. Serhan Tay orijin. yedi numara Koşan Al, e, burada e, Apranti Metin Mert Karabulut. E, dört numara Cevherim Mehmet Akyavuz. Kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. iki numaralı Benice Gülü Furkan Karakurt. Evet. Burada şu Zöhre Hanım'a bakmak lazım. E, ve bir de on numaralı Özbekli'ye bakmak lazım arkadaşlar. Yani bu atlara da bakmak gerekiyor. Şu an yazın demiyorum ama üç, bir hani beraber değerlendirilebilir. Hani her ayakta bir güvendiğimiz at olayı var ya alternatif banko statüsünde. Burada üç ve biri biz beraber tutuyoruz. yedi, dört ve iki e, bu iki tane safkanın arkasından diyoruz. İkinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Gerçekten zor bir yarış günü bugün. on tane koşu bayağı kafa patlatıldı. beş numaralı Serdar Ekrem Kadir Tokaçoğlu'yla burada alternatif olarak banko görüyoruz. Yani bu e, alternatif banko, direkt alternatif banko olarak görüyoruz. Yani bunu e, zorunda kaldığımız için değil. E, güzel bir ikincilik yaptı. E, Bursa'ya getirdiler. Her ne hikmetse bugün İstanbul'da da olsa burada dişine göre olan bu rakiplerini seçtiğini düşünüyoruz arkadaşlar. E, Maiden'da. E, bilemiyoruz tabii. Yani biz kendimiz öyle düşünüyoruz. Belki doğru da olmayabilir. Zorunluluktan da getirmiş olabilirler. Ne bileyim, öyle bir şey. Bir numaralı Alan Wolf. Muhammed Mirbilgin'le ciddi rakibi. Siyah eküler dört numaralı Liquidator. Mehmet Akyavuz, on iki numaralı Lila Gubben, Onur Atmaca. Bunlar e, ilk kez koçak olsa da My Boy Charlie yavrusu. Yukarıdaki de Torok yavrusu. E, kesinlikle ihmale gelmemesi lazım. yedi numaralı Born with Grace, Oğuz Eren. E, genelde Bursa'da atları biniyor Oğuz Eren. Şöyle bir e, baktığımız zaman da e, Şehirlere bakalım. yüzde onu yakalayamıyor ama olsun. Ee, Bursa'ya baktığımız zaman arkadaşlar e, yüz elli ikide bakın orada yüzde sekiz, yüz elli iki tane. Çoğunluk Bursa'da gördüğünüz gibi. Evet. Tüm şehirlere bakın. iki bin dört yüz yetmiş sekizin bin dokuz yüzünü Bursa'da koşmuş. Ha, buraya daha çok konsantre bir arkadaş Oğuz Eren. Burada yedi numara Born with Grace çok çok şanslı. yedi ve on üç Mythical Warrior Mahsun Tu-, Mahmut Turan. Evet, Mahmut Turan. Son olarak sekiz numaralı Go Beauty Selim İpek'le arkadaşlar. Bu da Grace Rome yavrusu. Gayet güzel bir orijin var. Amerikan yani. Selim İpek'in performansını da ben size hatırlatayım. O da bakın burada e, tabii daha eski bir jockey o. Bursa'da dört bin yüz yetmiş bir aklınıza tutun. iki bin yani yarısını Bursa'da koşmuş. E, dikkat, o burada Selim İpek de e, Bursa'da performansa sahip, kazanma yetisi olan jokeylerden bir tanesi. beş Alternatif Banko, bir, dört ve on iki, yedi ve on üç, sekiz diyoruz. E, yeşil e, ekürleri pas geçtik arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı dört, dişilere ait üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Scrapper Girl Zülfikar Karabulut'la Banko. Evet, burada bulduğu bu uygun grubu değerlendireceğini düşünüyoruz. Zülfikar Karabulut'a da bakalım. Ee, orada bin dokuz yüz yirmi altıyı aklınıza tutun Bursa'ya. Orada dört yüz seksen üç tane, yani bir şekilde fena değil yani. Normal. Yani süper değil ama öyle işte. Biz Zülfikar Karabulut'u burada banko olarak e, Scrapper Girl'e nitelendiriyoruz. Rakipler bir ve üç. Soylu Yağmur ve Anna Henrietta. Dördüncü koşu şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Before or After Kadir Tokaçoğlu'yla banko arkadaşlar. Evet, yedi plasenin ayağı kum pist koşusu. Burada Before or After e, banko. İki tane çim pist gördü. E, şimdi kumda bu grupta uçacaktır diye düşünüyoruz. Evet. Beşinci koşu Maiden. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çıkacaklar. İkinci altılı ganyanı başlatıyoruz. Burada ilk koşağından emin olduğumuz bir altı numaralı Toros Express var. Fethullah Avcı'yla. Ee, Feyzullah Avcı, özür dilerim. <laughs> Ee, Feyzullah Avcı'yla. Onun da performansına bakalım. Düşük bir performans var burada tabii. iki bin sekiz yüz seksen sekiz Bursa'ya baktığımız zaman iki yüz dörtte on sekiz birincilik, yani yüzde ona yakalamak üzere ama fena değil. Gene de Eh. Yani burada ilk atımız altı numaralı Toros Express Fe-, e, Feyzullah Avcı'yla, bir numaralı Olorfo Berkant Gökçe, beş numaralı Roy Bey Halit Gökçe, on üç numaralı Rose of Proti Ali Can İnci. Bakın bu atın da bugün geliri var. E, dikkat. At bazında baktığımız zaman e, her ne hikmetse Bursa'dayken bakın Kocaeli, İstanbul, sonra tekrar Bursa'ya getirdiler. Sıkıntı var bu atta. Bir sıkıntı var ama bu sıkıntıyı gidermişse e, üzerine bir de Ali Can İnci bindirmişler. Bilemiyorum arkadaşlar. Dikkat yani on üç numara zoraki mi biniyor yoksa hakikaten kazandırmak için mi biniyor, anlayacağız onu. dokuz numara Don't Stop Me Now Onur Yıldız ve üç numaralı El Robar Mahsun Demirbaş. Bakın bu da yazılması gereken bir safkan. Arkadaşlar son olarak iki numaralı Akbergü diyoruz Kadir Tokaçoğlu'yla. altı Alternatif Banko statüsünde bir, beş, on üç, dokuz, üç, iki. İlk ayakları böyle arkadaşlar. altıncı koşu handikap on yedi. dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı Kurt Engin Kadir Tokaçoğlu ile bulduğu bu uygun grupta arkadaşlar beklediği galibiyete ulaşacaktır diyoruz. Uzun zamandır bekliyor. Geçen sene Kasım ayından beri. Evet, e, Gökhan Kocakaya en son kazandırmıştı. Zor kazanan bir safkan arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok böyle kolay kazanmıyor ama biz bugün bankoya atacağız bunu. Çok uygun grup. Artık kazanması lazım. Baba Mevlüt yavrusu. Rakipler bir, dokuz ve on üç. Kaya Bert, Prens Kora dokuz numara ve on üç numara Yahya Beygül'ü. Yedinci koşu handikap on yedi, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Kumse burada bir numaralı Guliyev'i alternatif banko statüsüne aldık. Çok çok uygun bir grup arkadaşlar. Ee, küçük kuponlarda riske edilebilir. beş numaralı Çumlu çok formda. Ee, hem kum hem çim pistte kazandı. Sonra tekrar e, geriye çekildi gibi oldu. dört numaralı Run for Happiness Kadir Tokaçoğlu ve sekiz numaralı Synchronicity Onur Öztürk'le şansa sahipler. Ve on bir numaralı King Ramco Onur Atmaca ile burada e, birde bir yaptı o yani ilk e, Ankara'daki çok dolaştırıyor gördüğünüz gibi. Evet. Tekrarlayabilirse bu grubu geçebilir. Çok dikkat. Burası bir alternatif banko beş, dört ve sekiz ve on bir. Burada Hakman çok formda ama biz yazmayacağız onu bu sefer. Çavdarlı'da da gol yiyebiliriz. Onu da yazmadık. Bakın onlara da. sekizinci koşu Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu. Evet, kupa koşusu. Bursa'da Nilüfer e, Buradaki bir ilçe biliyorsunuz. Kısa vade altı dört yukarı Araplar iki bin yüz metreye çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar burada biz Eymen Ağa'cıyız bir kere. Eymen Ağa son düzlüğü mükemmel e, şekilde e, değerlendirebilen bir safkan. Yalnız bugün Saluki e, en az Eymen Ağa kadar, yani bir ve üç arkadaşlar eşit görüyoruz. Ayırmayacağız. bir numaralı Saluki, Onur Yıldız'la üç numaralı Eymen Ağa. Yani ayırmadan yazacağız arkadaşlar. Aslında bir numara bir tık daha önde gibi bu, bu koşu için. iki numaralı Anka Ateşi Kadir Tokaçoğlu ve altı numaralı Terseren Can Saadettin Boyraz'ı da burada e, efsaneyi devam ettirebilirler. Kardeşcan ve Terseren Can'dan da güzel bir koşu gelebilir. Başka bir atınız varsa sizler de ilave edin ama bu atları çıkartmanızı pek tavsiye etmiyorum. üç ve bir ön planda, altı, dokuz, Ekürler ve iki numara. Son ayak. Pardon, özür dilerim. dokuzuncu koşudayız. Evet, dokuz koşu devamlı. E, dokuzuncu koşudayız arkadaşlar. on koşu var bugün. on, handikap on dört mücadele. üç yaş İngilizlere ait bin dokuz yüz metrede. Evet, burada da e, arkadaşlar bizim kendi tabii görüşümüz bu. E, yedi numaralı Son of Saver Mehmet Akyavuz'la Alternatif Banko statüsünde. sekiz numaralı Eridanus Selim İpek, on numaralı Leyloş Hanım Kürşat Yılmaz ve altı numaralı Jazgır Eren Kadirler'le e, performans gösterebilirler. Bunlara e, tabii ki bir ve iki numaralı safkanlara da bakın yazın demiyorum ama bir bakarsanız yedi e, Alternatif Banko statüsünde sekiz, on ve altı. Özellikle ondan biz bir çıkış koşusu bekliyoruz bugün. Özellikle ondan bir çıkış koşusu bekliyoruz arkadaşlar. Yani epeydir kazanamıyor geçen sene ama yaz ayında bakın kazanmış. Şimdi yine Haziran'a geldik. Eksi yazmış yani. Şu getirdiği paralar çok az. Yani şurada bir ikincilik yapmış e, şartlı dörtte. Ondan sonrası rezalet yani. Ama burada bir kıpırtı var Bursa'da. Bakın Ali Kaplan'la. Burada bir şartlı iki kıpırtısı var. Evet. Burada handikap on dörtte. Çok uygun grup. Yani şu anda kendisini göstermesi lazım. onuncu koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada günü banko ile kapatıyoruz. üç numaralı Misty Hills Muhammed Mirbilgin'le banko. Evet, Misty Hills'ten Bluegrass Cat yavrusu. Hollywood'dan gelme. Direkt saf Amerikan arkadaşlar. Maiden'e alasmalık diyeceğini düşünüyoruz bugün. Kurtellerin atı. Burada e, günün bize göre net bankosu arkadaşlar. Bir aksilik olması bilemeyiz tabii yani burada e, yukarıda Line of Honor falan var. Bodymeister temsilcisi de. E, işte ne bileyim aşağıda güzel orijinler var. Birçok. Biz burada seçimimizi yaptık. üç numaralı Misty Hills ismi de çok güzel. E, burada e, evet Muhammed Bilgin'le banko. Arkadaşlar bugün aynı zamanda e, İstanbul'da var. İstanbul Şöyle İstanbul'a gelmeye çalışıyorum Bursa'dan çıkıp. Evet, burada da İstanbul'da bayağı bir bankomuz var. Dediğim gibi çok güzel bir çalışma oldu. İstanbul'da Premium Star üyelerimizi bir aksilik olması içeri alacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Rast gelsin tabii. Biraz da şans lazım. Bursa için videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Rast gelsin. Ee, takipte olmayı unutmayalım. Beğen de yapın arkadaşlar. Daha hala bizi ilk kez izleyenler falan var yani. Beşinci senedeyiz. Evet, hoşça kalın.